Evet dostlar, bugün sizlere doğru bilinen yanlışlardan birini sizlere aktaracağım. Nedir bu? Cevizli su içmek. Cevizli su içmek bildiğimiz üzere kolesterol düşürmek için yapılan bir davranış. Halbuki bu davranış modeli refleks olarak işte duyduğumuz sosyal medyadan veya diğer görsel kaynaklardan okuduğumuz kadarıyla bunu uyguluyoruz. Doğru mudur bu? Tabii ki yanlıştır. Çok çok zararlı bir harekettir. Çok çok zararlı bir refleks davranıştır. Neden peki? Bunları sizlere anlatacağım. Şimdi cevizli su içmek bildiğimiz üzere cevizi ıslatırız bir gün önceden ve bunun suyunu işte 24 saat sonra tüketiriz kolesterol düşürsün diye. Bazı aflatoksinler, yani mikotoksin dediğimiz mantar toksinleri, özellikle işte hububat dediğimiz tahılgiller, kuru yemişler, kurutulmuş meyvelerde bolca bulunmaktadır. Bunlar özellikle açıkta satılırsa daha da fazla olmaktadır. Bu aflatoksinler, yani mikotoksin dediğimiz küf mantarların toksinleri bu saydığım ögelerin üzerinde üremektedir. Nem, uygun nemi bulunca, uygun sıcaklığı bulunca bunlar hızla üremektedir. Peki aflatoksin zararı nedir? Aflatoksin karaciğer kanseri yapar. Karaciğerde zarar verir. Hepatotoksite dediğimiz hadise yapar ve karaciğer kanserinin özellikle en önemli nedenlerinden biridir. Bildiğimiz üzere karaciğer kanseri kronik hepatitlerde sonra çok sık görülmektedir. Bir de aflatoksin dediğimiz işte bu karaciğere toksik zararlı maddelerin kronik alımından sonra görülmektedir. Şimdi aflatoksin dediğimiz küf mantarların toksinleri, yani mikotoksinler, özellikle kuru yemişlerde işte yer fıstığı, Antep fıstığı, ceviz, badem, bunun dışında tahılgillerde buğday, arpa, çavdar gibi veya kurutulmuş meyvelerde bulunmaktadır. Bunlar özellikle açıkta bulunduğu zaman, paketlenmemişse, açıkta satıldığı zaman, uygun nem ve uygun sıcaklığı bulduğu zaman sıcak ortamda çoğalmaktadır. Aflatoksin Cevizde bulunmaktadır. İlla aflatoksini gözle görmek zorunda değiliz. Bunlar görünmeyebilir. Bazen çok fazla aflatoksin üremişse bu saydığım ögelerde böyle por şeklinde üzerinde bozulmuş gıdanın hafifçe bozulmuş bir şeklini por şeklinde görebiliyoruz. Bunlara cevizde aflatoksin özellikle kabuksuz cevizde olabilmektedir. Biz bunu suda beklettiğimiz zaman bu aflatoksin suya geçer ve biz bu aflatoksini <laughs> suyla alırız. Aflatoksin çok dayanıklıdır. 250-300 dereceye kadar dayanır. Bu nedenle ısıtılmakla kaybolmaz. Kuru yemişleri alırken hatta aflatoksinli kuru yemişleri kavururlar. Kavrulmuş kuru yemiş mi, çiğ kuru yemiş mi alalım derseniz çiğ kuru yemiş alalım. Aflatoksin azalsın diye özellikle aflatoksinli kuru yemişleri kavururlar. Halbuki aflatoksin dediğim gibi ısıya dayanıklı olduğu için 300 dereceye kadar dayanır. Bundaki aflatoksin miktarı çok minimal azalır. O nedenle kuru yemiş alırken ne yapacağız? Bir, paketlenmiş kuru yemişleri alacağız. İki, çiğ kuru yemiş olursa daha sağlıklı, polifenol yönünden özellikle daha sağlıklı, kavrulmadığı için özellikle polifenol düzeyleri daha yüksektir ve aflatoksin düzeyi dediğimden biraz önce dediğim şeyden dolayı biraz daha düşüktür aflatoksin düzeyleri ve biraz önceki söylediğim ceviz suyunda özellikle sağlığa çok zararlıdır. Ceviz suyu <laughs> meselesini bence tamamen ortadan kaldırın veya aflatoksinsiz bildiğiniz bir cevizden ceviz suyu yapabilirsiniz. Bu aflatoksin karaciğere çok çok zararlıdır. Karaciğer kanseri yapar. Sağlıklı olalım diye sağlığınızdan lütfen olmayın değerli dostlar. Teşekkürler.